Dünya'nın Rusya-Ukrayna savaşına odaklandığı şu günlerde Asya-Pasifik bölgesi de oldukça tehlikeli bir gerginliğe ev sahipliği yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin de dahil olduğu bu gerginliğin başrolündeki ülkelerse aslında aynı dili konuşan ve aynı ırktan olan Çin ile Tayvan. yirmi üç milyonluk nüfusuyla bir ada ülkesi olan Tayvan, Çin sahillerinden sadece yüz altmış kilometre uzaklıkta ve ülkenin resmi adı pek bilinmese de Çin Cumhuriyeti. bir nokta dört milyar nüfusa sahip olan Çin'in resmi adı ise Çin Halk Cumhuriyeti. Dolayısıyla her iki ülkede gerçek Çin'in kendisi olduğunu iddia ediyor. Şimdi bu durumun temeline inebilmek için Tayvan'ın tarihine ve nasıl kurulduğuna değinelim. bin dokuz yüz on iki yılında Qing Hanedanı'nın devrilmesiyle Çin'deki imparatorluk rejimi yıkılmış ve Çin Cumhuriyeti adıyla yeni bir devlet kurulmuştu. Ancak bin dokuz yüz yirmi yedi yılına gelindiğinde Çin'in büyük kısmını yöneten milliyetçi Kuomintang Partisi ile komünistler arasında bir iç savaş başladı. Milliyetçiler tarafında Chiang Kai-shek'in, komünistler tarafında ise Mao Zedong'un liderlik ettiği bu mücadele bütün şiddetiyle devam ederken Japonlar bin dokuz yüz otuz yedi yılında Çin'i ikinci defa işgal etmeye başladılar. Yabancı bir işgalci karşısında anlaşarak aralarındaki çatışmaları sona erdiren komünistlerle milliyetçiler ortak düşman olan Japonlara karşı savaşmaya başladılar. bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiğinde ise Japonların nihayet bölgeden çekilmesiyle milliyetçi ordularla komünist ordular arasındaki Çin İç Savaşı yeniden alevlendi. Aslında bir savaş lordu olan ve halkın kalbine girmeyi başaramayan Chiang Kai-shek, komünistler karşısında zamanla gerilemeye başladı. Öyle ki bin dokuz yüz kırk dokuz yılının Ekim ayına gelindiğinde yaklaşık bir buçuk milyon Çin milliyetçisiyle beraber Japonların boşaltmış olduğu Tayvan adasına çekilmek zorunda kaldı. Chiang Kai-shek burada Kuomintang hükümetinin artık Tayvan'da konuşlandığını, iç savaşın hala devam ettiğini ve hedeflerinin bir gün Çin anakarasına dönerek yönetimi tekrar ele geçirmek olduğunu açıklıyordu. Ayrıca gerçek Çin rejiminin Tayvan'da bulunduğunu ilan ederek Taipei şehrini Milliyetçi Çin Cumhuriyeti'nin geçici başkenti ilan etti. Çin anakarasında ise komünist lider Mao Zedong tarafından bugün de herkesin bildiği Çin Halk Cumhuriyeti kuruldu. Her iki tarafta tek bir Çin olduğunu kabul etse de sonuçta iki farklı rejimin gerçek Çin'in kendisi olduğunu iddia etmesi sorunun ortaya çıkmasına sebep oldu. Çin İç Savaşı'nın hemen ardından Amerika Birleşik Devletleri Tayvan'la pek fazla ilgilenmezken anakaradaki Çin Cumhuriyeti'nin lideri Mao Zedong Tayvan'ı yani Çin Cumhuriyeti'ni işgal etmeyi planlıyordu. Ancak bin dokuz yüz elli yılında Kore Savaşı başladığında Çin Halk Cumhuriyeti komünist olan Kuzey Kore'nin yanında savaşa girince Tayvan'a yönelik planlarını askıya almak zorunda kaldı.
Ayrıca Kore Savaşı'nın ardından Soğuk Savaş'ın klasik refleksleriyle hareket eden Amerika Birleşik Devletleri Tayvan'la ilişkilerini geliştirerek burada varlığını sürdüren Çin Cumhuriyeti'ne askeri ve diplomatik destek vermeye başladı. bin dokuz yüz elli dört yılında ise Çin Halk Cumhuriyeti milyonlarca askerini Tayvan adasına oldukça yakın olan Fujian bölgesine konuşlandırarak nihayet harekete geçti. Ayrıca Çin denizinde Tayvan'ın kontrol ettiği bazı adaları bombalamaya başlayınca Amerika Birleşik Devletleri'nde Çin Halk Cumhuriyeti'nin Tayvan'ı işgal konusunda ciddi olduğu endişesi yayılmaya başladı. Hatta Amerikan Genelkurmayı Başkan Eisenhower'a Komünist Çin'in nükleer silahlarla vurulması yönünde öneride bile bulundu. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Tayvan'la karşılıklı savunma anlaşması imzalayarak Tayvan konusundaki ciddiyetini Pekin yönetimine göstermiş oldu. Bu hamleyle beraber Çin-Tayvan gerilimi bölgesel bir sorun olmaktan çıkarak küresel bir probleme dönüşmeye başladı. Birinci Tayvan Boğazı krizi olarak adlandırılan bu gelişmeler sonucunda başkenti Pekin olan Çin Halk Cumhuriyeti uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik ve siyasi yaptırımlarına maruz kalarak uluslararası arenada yalnızlaştırıldı. Öyle ki bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar Birleşmiş Milletler'de Çin'i Tayvan'daki milliyetçi rejim temsil edecekti. Ancak Tayvan'ı kendisine bağlama politikasında kararlı olan Çin Halk Cumhuriyeti burada durmayacak ve kriz devam edecekti. Öyle ki bin dokuz yüz elli sekizde Çin Halk Cumhuriyeti'nin Tayvan kontrolündeki Quemoy adalarına saldırmasıyla gerilim bir kez daha yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri hemen Tayvan'a savaş uçakları konuşlandırırken Tayvan da bu saldırıları püskürtmeyi başardı. Ayrıca Amerikan gemileri bölgeye giden Tayvan gemilerine eskortluk yapmaya başladılar. O tarihlerde Amerika ile herhangi bir savaşı göze alamayan Çin Halk Cumhuriyeti'nin Ekim bin dokuz yüz elli sekizde ateşkes ilan etmesiyle olaylar sona erse de ikinci Tayvan Boğazı krizi olarak adlandırılan bu gelişmeler sonucunda her iki taraftan toplam bin asker hayatını kaybetti. yetmişli yıllarda dünyanın Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş'ın ağırlığını hissettiği bir dönemde Çin Halk Cumhuriyeti'nin stratejik önemi giderek artmaya başladı. Zira bin dokuz yüz altmış dört yılında Çin ilk nükleer denemesini yapmış ve Sovyetler Birliği'ne alternatif komünist bir güç olarak ortaya çıkmaya başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri ise yetmişli yılların başında Sovyetler Birliği'nin desteklediği Vietnam'da neredeyse batağa saplanmıştı. Yine yetmişli yıllarda Çin Halk Cumhuriyeti ile Sovyetler Birliği arasında da komünizmin farklı yorumlanması sebebiyle ufak çaplı sınır çatışmaları da dahil olmak üzere ciddi sorunlar yaşanıyordu. Sonuç olarak kendisi gibi komünist olan Sovyetler Birliği ile bile arası bozuk olan Çin, uluslararası arenada oldukça yalnız ve tecrit edilmiş bir durumdaydı. İşte bütün bu şartlar Amerika ile Çin Halk Cumhuriyeti'ni birbirine yaklaştırdı.
Çin Halk Cumhuriyeti dış politikada yumuşamanın bir sonucu olarak Japonya'da bulunan Amerikan masa tenisi takımını ülkeye davet etti. Pimpon olarak da bilinen bu sporun temsilcileri Nisan bin dokuz yüz yetmiş birde Çin'e giderek ülkeler arası ilk ziyareti gerçekleştirdiler. Bu olay tarihe pimpon diplomasisi olarak geçerken Amerikan Dışişleri Bakanı Henry Kissinger da Çin'i ziyaret ederek ilişkileri bir adım öteye taşıdı. Ayrıca artık tek Çin politikasını benimseyen Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Nixon da Çin'e uygulanan ticari ambargoları kaldırdı. Son olarak Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde düzenlenen Birleşmiş Milletler yirmi altıncı Genel Kurulu'nda Tayvan üyelikten ihraç edilerek Çin Cumhuriyeti'nin koltuğu Çin Halk Cumhuriyeti'ne verildi. Böylelikle hem Tayvan'ın uluslararası kuruluşlardaki rolü belirsiz hale gelmiş hem de Amerika Birleşik Devletleri ile Tayvan arasında bin dokuz yüz elli dört yılında imzalanan Ortak Savunma Anlaşması da otomatik olarak ortadan kalkmış oluyordu. Çin Halk Cumhuriyeti ile ilişkilerini geliştiren Amerika Birleşik Devletleri bir yandan da Tayvan'dan tamamen vazgeçmek istemiyordu. Nitekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çin Halk Cumhuriyeti ile resmi ilişkilere başlayan Amerika Birleşik Devletleri'nde yine aynı yıl içerisinde Tayvan'a yönelik bir yasa çıkartılarak bu ülkeye silah satışında bulunulacağı açıklandı. Ayrıca artık Tayvan'ı resmi olarak tanımayan Amerika Birleşik Devletleri adada kültürel temsilcilikler açarak ilişkilerini bu temsilcilikler üzerinden yürütmeye başladı. Çin ise Başkan Deng Xiaoping döneminde Tayvan'a karşı tek ülke iki sistem formülünü ortaya attı. Buna göre Tayvan'ın kendi ekonomik ve siyasi sistemiyle beraber Çin Halk Cumhuriyeti'ne entegre olması öngörülüyordu. Tayvan bu modeli günümüzde de kabul etmezken Amerika tek Çin prensibini benimsediğini açıklamasına rağmen doksanlı yıllarda Tayvan'a modern savaş uçakları da dahil olmak üzere gelişmiş askeri teçhizatlar gönderdi. Ayrıca bin dokuz yüz doksan beş yılında Tayvan lideri Lee Teng-hui'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmek istemesi ve Amerika'nın da kendisine vize vermesi üçüncü Tayvan Boğazı krizinin doğmasına sebep oldu. Zira Çin Halk Cumhuriyeti'nde bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'ın bağımsızlığını istediği şeklinde yorumlanmıştı. Sonuç olarak Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte Çin donanması Tayvan sularında tatbikat yapmaya başladı. Kış aylarına yaklaşırken bu tatbikatların devam etmesi üzerine Amerika Birleşik Devletleri de bölgeye savaş gemileri yollamaya başladı. Ancak her iki tarafın da savaşı bir kez daha göze alamamasıyla bu krizde sıcak bir çatışmaya dönüşmedi. Giderek dünyaya entegre olmaya başlayan Tayvan'da sadece Chiang Kai-shek'in partisi olan Kuomintang yani Milliyetçi Parti'ye izin verilirken bin dokuz yüz seksen altı yılında bu yasak kaldırıldı ve çok partili hayata geçildi. Yasağın kalkmasıyla beraber Tayvan'ın ayrı bir devlet olması gerektiğini savunan Demokratik İlerleme Partisi adında bir parti doğdu. Ayrıca yıllar geçtikçe neslin yenilenmesiyle beraber nüfus artık Çin'den göç edenlerden değil Tayvan'da doğanlardan oluşmaya başladı.
Bunun bir sonucu olarak yeni nesiller Çin anakarasına olan aidiyetlerini yitirmeye ve kendilerini ayrı bir kimlikle Çinli değil Tayvanlı olarak tanımlamaya başladılar. iki bin üç yılında Çin'in yeni lideri olan Hu Jintao kendisine ait barışçıl yükseliş politikasının bir sonucu olarak Tayvan'a karşı daha yumuşak bir siyaset izlemeye başladı. Ancak iki bin yılında Tayvan'daki seçimlerde ilk kez milliyetçi Kuomintang mağlup olmuş ve iktidara Demokratik İlerici Parti'nin lideri Chen Shui-bian gelmişti. yirmi dokuz Kasım iki bin üçte parlamentoya bir yasa tasarısı sunan Bian, iki bin dört yılında Tayvan'da Çin politikası konusunda bir referandum yapılmasını sağladı. Referandumda Tayvan halkına Çin'in füzelerini geri çekmemesi durumunda savunmanın güçlendirilmesi ve Pekin'le barış diyaloğuna başlanıp başlanılmaması gibi sorular soruldu. Katılım yüzde ellinin altında kaldığı için referandum geçersiz sayılsa da bu durum Çin'in Tayvan'a yönelik politikasını tekrar sertleştirmesine neden oldu. Nitekim karşı hamle olarak Çin yönetimi iki bin beş yılında Tayvan'ın ayrılmayı denemesi halinde güç kullanacağını öngören anti-ayrılıkçı bir yasa çıkardı. Amerika'nın ilk siyahi başkanı olan Obama döneminde Tayvan politikası değişmezken adaya milyarlarca dolarlık yeni bir silah satışı yapıldı. Kasım iki bin on altıda ise Tayvan lideri Ing-wen, Amerika'da başkan seçilen Donald Trump'ı telefonla arayarak tebrik etti. Normalde Amerika Birleşik Devletleri liderinin resmi olarak tanınmayan Tayvan'dan gelen tebrik telefonunu reddetmesi gerekirken Trump bunu kabul etti. Ayrıca Ing-wen'den Tayvan lideri olarak bahsederek milyarlarca dolarlık silah sattığımız bir yerden gelen telefonu reddetmem gerekmesi ne kadar garip şeklinde açıklama yapması Çin tarafının büyük tepkisini çekti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın devam eden dönemde Tayvan liderinden Tayvan Başkanı diye bahsetmesi ilişkileri daha da gererken Çin, Amerika Birleşik Devletleri'ni tek Çin politikasına sadık kalmamakla suçlamaya devam etti. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin de Tayvan'la olan ticaret hacmi iki bin yirmi yılında yüz milyar doları aşarken Trump döneminde de silah satışları devam etti. Son dönemde gerilimi tırmandıransa Tayvan Savunma Bakanlığı'nın Ekim iki bin yirmi birde Çin Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların Tayvan hava sahasını onlarca kere ihlal ettiğini açıklaması oldu. Ayrıca yine Ekim iki bin yirmi birde Tayvan Savunma Bakanlığı Çin'le olan gerilimin son kırk yılın zirvesinde olduğunu ve adanın iki bin yirmi beşe kadar Çin tarafından işgal edilebileceğini açıkladı. Gerginliğin arttığı bu dönemde olası bir Çin saldırısından çekinen Tayvan'da Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bulunduğunun ve Tayvan ordusuna eğitim verdiklerinin teyit edilmesi ise adayı kendi toprağı olarak kabul eden Çin'in büyük tepkisini çekti. Ayrıca Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Pekin'de düzenlenen bir etkinlikte Çin ve Tayvan arasında birleşme gerçekleşmeli, kesinlikle gerçekleşmeli. Barışçıl bir şekilde birleşme, Tayvanlı yurttaşlar da içinde olmak üzere bütün Çin ulusunun çıkarına şeklinde bir açıklama yaptı.
Ancak anakaranın karşısında bağımsızlık yanlısı Demokratik İlerleme Partisi'nin ve Tayvan'ın lideri Ing-wen, Xi Jinping'e cevap olarak halihazırdaki durumun korunması gerektiğini açıkladı. Taipei yönetiminin müttefiki Amerika ise bu dönemde Başkan Biden aracılığıyla olası bir Çin saldırısında Tayvan'ı koruyacağını açıkladı. Tansiyon karşılıklı açıklamalarla yükselirken Çin Dışişleri Bakanlığı Tayvan sorununun tamamen Çin'in iç meselesi olduğunu ve hiçbir dış müdahaleye izin vermeyeceklerini belirterek Tayvan'ın Çin topraklarının vazgeçilmez bir parçası olarak kabul edilmesi gerektiğini yineledi. Yine Çin'in elini güçlendirmek için Tayvan'ın karşısındaki Fujian bölgesine yüz binlerce asker ve yüzlerce savaş uçağı konuşlandırdığı tahmin ediliyor. Ayrıca bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Pekin'i tanımak için Tayvan'la diplomatik ilişkilerini kesen Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'ın Birleşmiş Milletler'e katılması çağrısı yapması üzerine Çin Dışişleri oldukça sert açıklamalarda bulundu. Son olarak Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya saldırmasıyla başlayan savaşla Çin ile Tayvan arasındaki gerilimi kıyaslayanlara iki olayın çok farklı olduğunu, zira Ukrayna bağımsız bir devletken Tayvan'ın Çin'in ayrılmaz bir parçası olduğunu belirten Çinli yetkililer olası bir bağımsızlık ilanında cevaplarının çok sert olacağını açıkladılar. Gerilim bu şekilde tırmanırken ve Dünya Rusya-Ukrayna savaşının ardından bir de bu gerilimle karşı karşıya kalırken kendi sistemlerinin Çin tarafından kabul edilmeyeceğinden ve özgürlüklerini kaybedeceklerinden korkan Tayvanlıların Çin'in tek devlet iki sistem önerisini kabul etmeleri oldukça zor görünüyor. Ayrıca Çin Halk Cumhuriyeti de ülke içerisindeki diğer ayrılıkçı hareketlere örnek olabileceği ve adayı Çin toprağı olarak gördüğü için Tayvan'ın bağımsızlığına asla müsaade etmeyecek gibi görünüyor. Dünyanın önündeki bu yeni krizle alakalı neler olacağını zamana bırakarak burada videomuzun sonuna geliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.